Herkese selam, ben Ata, ailenizin favori M C'si. Bugün uzun bir süredir ara verdiğimiz klas rehberlerine dönüş yapıyoruz. Devam ediyoruz diyelim artık, hangisini tercih ederseniz. Bugün menüde uzun zamandır herkesin ilgisini çeken Virtuoso var. Ee, siz beğenip abone olduktan sonra ben de videoyu anlatmaya başlayayım. Keyifli seyirler. Şimdi öncelikle Virtuoso bir mesmer değil. Onu söyleyeyim. Virtuoso bir mesmer değil. Yani e, mesela ben de mesmer klasını çok seven bir karakter e, değilim ama e, Virtuoso mesmer değil yani. Çünkü bilmeyenler için hemen şöyle söyleyeyim. Şöyle bıçaklarımız var. İllüzyonlarınız bıçaklara dönüşüyor. Dolayısıyla klon çıkarmıyorsunuz yani. E, Phantasm skill'leriniz gene duruyor tabi ama Phantasm'larınız bittiğinde klona dönüşmüyor, bıçağa dönüşüyor. Bu bıçakların da çeşitli özellikleri var. Şöyle hızlıca göstermem gerekirse işte bu hasar veriyor, bu hasar veriyor, bu daze veriyor, bu distortion'ın e, aynısı. Bir de bir F beş yeteneğimizde şöyle bir dönen yarak saldırısı çıkarıyor kısacası. Şöyle dönen e, bıçaklarımız oluyor. E, bu şekilde. Şimdi şu an Power Virtuoso bir tık daha güçlü ama bu Spear'ın fazla O P olmasından kaynaklı. Ben size Condi Virtuoso'yu göstereceğim. Hem daha rahat oynaması çok kolay e, Power'a kıyasla. E, hem de işte e, C-, Cerut C M gibi falan gibi yerlerde bu kullanılıyor. E, o yüzden bugün Condi Virtuoso'yu anlatacağım. Power'ın da arasında çok bir fark yok oynayış olarak. E, ama şöyle söyleyeyim. Power tamamen full Berserker'den e, oluşuyor. Bunun şeysi daha böyle karmaşık oluşuyor. Yani işte Rampager'lar, Sinister'lar, bilmem neler. E, Snowcrows'daki build'i kullanıyoruz. E, birkaç tane değişiklik yapacağımız yerleri size göstereceğim yapmak isterseniz diye. Benimkisi şu an birebir Snowcrows build'inin e, aynısı. Şu şekilde trait'lerimi göstereyim hemen. Burada Dueling, Critical Infusion, Vigor kazanıyorsunuz kritik vurduğunuz zaman. Buradan fantazmlarınızın kritik şeyi oluyor ki bizim özellikle Phantasmal Warden yeteneğimiz bayağı bir vuruyor. Dolayısıyla e, güzel bir şey bu. Buradan illüzyonlar Critical Hit'te Bleeding vuruyor. E, bu arkadaşın özellikle on iki kere vurduğunu varsayarsak on iki tane e, bleeding e, veriyor. Verebiliyor. Buradan e, Ferocity kazanıyorsunuz. E, stack başına Sword yeteneklerinizin recharge'ını yüzde yirmi düşürüyor ama biz bunu kullanmıyoruz. Çünkü Sword kullanmıyoruz. Yani biz tamamen e, Fencer's Fineste'den e, faydalanıyoruz. Burada kendiniz ve yakınınızdaki Arkadaşlarınız Fury kazanıyor buradaki trait'ten. Buradaki trait'ten de e, kritik vuruşlarınız daha fazla vuruyor. yüzde elli canın üzerindeki şeylere de daha da fazla vuruyor. Buradan. Buraya geldiğimizde illüzyona F iki yeteneğimiz, şurada gördüğünüz bu Torment, Confusion, Torment, Torment. Bu Torment'ler gördüğünüz gibi bakın mavi yazıyor. Bu mavi yazmasının sebebi işte bu tree line'dan gelen e, özelliklerimizden bir tanesi. F iki yeteneğinizin verdiği condition süresi yüzde otuz üç artıyor ve bir fazladan stack veriyor. F bir yeteneğiniz iki charge haline geliyor. Mesela şunu aldım, gördüğünüz gibi bire düştü. Şunu aldım, gördüğünüz gibi ikiye çıktı. Büyük bir D P S artışı. Buradan illüzyon çıkarttığınızda sekiz saniyeliğine yüzde iki fazladan damage ve condition damage kazanıyorsunuz. Hem power hem condi olarak beş stack'e kadar çıkıyor. Buradan Shatter yetenekleriniz, bu dediğim mavi hikaye. Mesela bunu aldığım zaman gördüğünüz gibi kayboldu o. Şunu aldığım zaman geri hepsine Torment e, geldi. Burada Shatter skill'leriniz yüzde on beş cooldown'u azalıyor. Buradan da Phantasm'lar her sizin Might stack'iniz başına daha fazla e, vuruyor. Ve Phantasm'lar klona dönüştüğü zaman Might kazanıyorsunuz. Bu kısmı çok önemli değil. Solo'da önemli ama grup content'inde pek bir önemi yok. Zaten yirmi beş Might oluyorsunuz. Yani e, zaten maksimum stacks yirmi beş diyor. Yani y- klonlarınız yüzde yirmi beş daha fazla vuruyor. Bu da çok O P bir şey zaten. Buraya geldiğimizde zaten klonların şeye dönüşme hikayesi Virtuoso'nun. Burada Blade ataklarınız e, kritik vuruşta bleeding veriyor. Yani aslında bu karakter hibrit diyebiliriz. E, o yüzden hani e, power'ı Condi mixli oluyor. Condi'si power mixli oluyor. Öyle güzel bir karakter. Yani hem power hem Condi vuruyor. E, ondan sonra burada belki de karakterin e, en e, zor trait'i bu. Çünkü her bir bu blade yeteneğinizi kullandığınızda yedi saniyeliğine yüzde beş hasar bonusu kazanıyorsunuz. Ee, dolayısıyla bunu sürekli aktif tutmaya çalışmanız lazım. Yani ona göre rotasyonunuzda en zor kısmı bunu aktif tutabilmek açıkçası. Ondan sonra e, buraya geldiğimizde Phantasm'ınızın atağı bittiğinde Düşmana doğru bir bıçak fırlatıyor ekstradan. Yani patlıyor gibi düşünebilirsiniz yani. Düşmana doğru patlayıp ekstradan hasar veriyor. Ondan sonra burada Fury'mizin daha fazla kritik şansı olmasına neden oluyor. Bu aynı özellik e, Revenant'ta da var. Normalde Fury yüzde yirmi kritik şansı. Burada yüzde kırk kritik şansı oluyor ki bu da çok O P bir şey. Aynı zamanda Vitality'nizin yüzdesel bazında Ferocity kazanıyorsunuz ki bu da şöyle bir e, aynı zamanda şey doğuruyor. Vitality'den e, özellik kazanan bir, te- bir tek e, Condi Willbender var bir de yanlış hatırlamıyorsam. Bir de bu arkadaş var. Şuradan equipment kısmından e, kendinize Jadebot Tier on koyarsanız eğer e, ekstradan iki yüz otuz beş Vitality'nin işte yüzde kaçı, yüzde onu ne yapıyor? E, yirmiden biraz fazla Ferocity veriyor. Yani çok önemli değil ama artıdır işte, yani artı artıdır. Ondan sonra burada da e, Bleeding ekstradan hasar e, vermeye başlıyor. Utility yeteneklerimize gelirsek burada kullanacağınız şu ikisini kullanmıyorsunuz gibi bir şey. Şunu kondi hasarı vermesi için. Bunu da gene kondi hasarı vermesi için Expertise ve Condition'dan dolayı kullanıyoruz. Şu yeteneğimizi aktif olarak kullanacağız. Şu yeteneklerimizi sıfırladığı için yani e, şöyle boşluğa doğru mesela şunu sallayayım. Şöyle şunu attığınız zaman cooldown'u e, geri geliyor bütün bu yeteneklerinizin. Bunları kullandıktan sonra e, Signet of Illusion'la bunu tekrardan yenileyeceğiz. Ha, bu, bu ikisi kullanışsız anlamına mı geliyor? Hayır. Eğer bir e, break bar açılırsa, yani C C lazım olduğunda Signet of Domination'ı e, kullanabilirsiniz break bar e, kırmak için. Aynı şekilde bu da stun break, yani oldu ki bir şeyi dodge'lamakta e, başarısız oldunuz. Bir stun yediniz, fear yediniz, bir şey yediniz. E, bunu da kullanarak e, stun break atabiliyorsunuz. E, niş kullanımlara sahip ama kesinlikle önemsiz e, değiller. Aynı şekilde burada Thousand Cuts yerine alabileceğiniz bir tane yetenek daha var. O da Signet of Humility. Signet of Humility'yi gene C C bar kırmak için kullanıyoruz. Oyunun en çok C C e, barı kıran e, yeteneği kendisi. E, mükemmel bir yetenek. Eğer çok fazla C C kırmanız gereken bir e, savaşsa o zaman Signet of Humility alın. E, şey almayın yani şu e, Thousand Cut'ı almayın. Böyle bir değişiklik e, yapabiliyorsunuz yeteneklerinizde. Diğerlerinde pek değişiklik yapabileceğiniz bir yetenek e, yok açıkçası. Onu söyleyebilirim. Signet of Ether'le de bu fantazmlarımızın süresini resetliyoruz. Şuradan hemen ben kendime hepsini vereyim. Nasıl olsa e, benchmark testi yapmayacağımız için normal herhangi bir e, golem çağırmam yeterli olacaktır.
E, şöyle göstereyim. Mesela beş attınız, altı attınız, beş attınız. Gördüğünüz gibi e, Phantasm yeteneğinizi e, sıfırlamış oluyor bu arkadaş. E, güzel bir şey, önemli bir şey, O P bir şey. E, bunu kullanabilirsiniz. Aynı zamanda şu yeteneğimiz hem C C barı kırmak için e, güzel ama Open World'de oynayacaksınız birçoğunuz. Open World'de yaratıkları toplamak açısından bu güzel. Bunu Golem'de tabii gösteremem, Golem'i çekemeyeceğim için ama e, bu e, güzel bir şekilde rakipleri topluyor, çekiyor. Yani bunu kombolayabileceğiniz birçok şey var. Yeteneklerinizin e, tamamı A O E olduğu için ve bunlar pierce, yani mesela arkada bir yaratık var diyelim bunun arkasında. Ona doğru targetleyerek bunları atarsanız bunun da içinden geçeceği için buna da aynı hasarı vuruyor ki e, Cerus C M'de zaten e, bunun oynanmasının temel mekaniği bundan kaynaklanıyor. Bunu birçok şeyle kombolayabilirsiniz. Yani bunu attınız, çektiniz, buraya Thousand Cut patlatabilirsiniz. Bunu patlatabilirsiniz. Bunu patlatabilirsiniz. Birçok e, opsiyon mevcut. E, bunu Open World'de e, kullanmaya e, özen gösterin. Tekrardan bu sefer de şey setimize gelelim. E, Dagger Sword setimize gelelim. Burada bu sadece blok için açıkçası. E, ve blok ve e, size eğer saldırılırsa kılıç yeniliyor ama zaten yeteri kadar kılıç regeniniz var. Çok önemli değil. Yani bu aslında az biraz C C, az biraz blok için kullanacağınız yine niş bir yetenek. Çok fazla kullanmayacaksınız ama elbette kullanacağınız yerlerde olacaktır. Survival için e, bunu e, kullanabilirsiniz. Bunu kullanmaya özen gösterin. Şöyle tuttuğunuz zaman iki saniyelik bir blok. Eğer süresi bitmeden atarsanız da e, daze, ucundayken atarsanız hani ekstradan e, daze'leyerek kendinize e, survival e, sağlayabilirsiniz. Onun dışında Phantasmal Swordsman'imiz gene güzel vuruyor ama bir e, Phantasmal Warden değil. Yani gene şöyle hemen göstereyim. Hani bir Phantasmal Warden değil. Bakın gördüğünüz gibi dokuz K civarı vuruyor ama şu arkadaşı salladığımız zaman fıtı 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 bunun hasarı e, daha yüksek. Zaten e, reset olarak da bunu kullanıyoruz. Yani şunu attınız. Sonra weapon swap attığınızda hani e, benchmark rotasyonunda da e, kullanımı bu şekilde. Şunu atıyorsunuz, şunu atıyorsunuz, resetleyip bunu atıyorsunuz. Yani bir Swordsman ikiye Warden atıyorsunuz. Dolayısıyla hani e, Signet of Ether'le şu Phantasmal Warden'ı kullanmaya daha çok özen gösterin. O daha e, etkili açıkçası. E, Gear'larımı hemen göstereyim size. Dediğim gibi e, Snowcrows build'e. Bu şekilde e, Rampager, hatta şuradan Snowcrow sitesinden bakarsam e, daha sağlıklı söyleyeceğim. Statlarından e, bakarak yanlışlık e, yapabilirim.
Snowcrows'un sitesinden bakayım ki yanlışlık olmasın. Bunun Open World versiyonunda da bunu kullanabilirsiniz açıkçası. Ee, onu söyleyeyim yani o hani Open World'de bir yontma yapmanıza pek bir gerek yok. Şöyle Rampager, Rampager, Sinister şu stat setinin adı. Rampager, Sinister, Sinister. Ardından Rampager, Sinister, Sinister. E, Sinister, Rampager, Rampager diye. Yani bu şeyin en e, fıtık kısmı bu stat setini tutturabilmek e, açıkçası. Ama ucuz bir e, gear seti açıkçası. Viper'a kıyasla özellikle genellikle Condi class'lar Viper e, kullanıyor biliyorsunuz. Ama bunda tabii bizim e, kritik vurmamız da önemli olduğu için, çünkü kritik hasardan bleeding falan kazanıyoruz. Böyle bir garip bir e, seti var açıkçası. Ardından silahlarımızı Agony, Earth ve Earth takıyorsunuz. Sinister, Sinister, Sinister kullanıyorsunuz gene bunda da. Relic'imiz de Aristokrasi e, relic. Artılarından bir tanesi işte hem e, raid için hem işte şey için, Fractal için ki olan setup'ın aynı zamanda Open World'da da kullanılabiliyor olması. Yani işte Open World'de e, bu stat setiyle değil de şu stat setiyle daha rahat edersin ya da işte bununla değil de şununla daha rahat edersin gibi bir şey yok. Yani özellikle mesela Berserker oynayan Power e, class'larda böyle bir problem ortaya çıkabiliyor. Hani işte e, Berserker değil de Marauder'e kayabiliyorlar biraz stat seti olarak. Hani bunda öyle bir şeye ihtiyacınız yok çünkü zaten yeteri kadar survival e, yeteneğiniz var. Hani diyelim ki çok zorlanıyorsunuz bir fight'ta diyelim ki. Yeteneklerinizi tamamen defansif kullandığınız takdirde bile çok fazla sayıda e, şeyiniz oluyor. Survival yeteneğiniz oluyor. Yani diyelim ki şu an bu golem e, beni dübürden şaseliyor, değil mi? Şimdi ben buna mesela sadece auto attack atıyorum böyle mesela. iki atıyorum, üç atıyorum, random atıyorum ama bana vuruyor. Bunları hiç atacak şeyim yok. Şunu bir basıyorum. Distortion. Bayağı da hala daha bitmedi gördüğünüz gibi. Şey başına, e, yük başına artıyor. Sonra bunu bastım. Bloktayım, bloktayım, bloktayım. Bir tane bunu patlattım. Daze atmış oldum. Sonra bu stat setine geçtim. Arkadaşı çektim. Eğer hani bir şampiyon bir şey değilse gene e, C C yemiş oldu. İşte ondan sonra diyelim ki gene zor bir durumdayım. Bunu bastım. E, blindness ve stealth verip biraz pozisyon değiştirebildim falan. Ya da işte e, Signet of Dominance attım. üç saniyede e, stunlamış oldum. Ondan sonra işte tekrardan şeyim geldi. Gene çektim. Gene bloktayım. Gene işte distortion'ım geldi. Distortion'dayım falan e, gibi fazla sayıda. Yani survival yeteneğiniz burada bir, iki, üç, dört, hani beş tane e, size survival veren e, yetenek var. Hatta şunu da sayalım. Bu da e, hasar olarak kullanılmasa da e, daze verdiği için e, yüksek oranda. Hani bunu da e, attığınız zaman bu da size bayağı bir survival sağlıyor. Dolayısıyla hani karakter e, çok e, kırılgan değil ki zaten full Berserker'e kıyasla gördüğünüz gibi üç dört K daha fazla canı var. Yani çok tank olduğunu tabii ki de söyleyemem ama Open World'de e, rahatlıkla sizi götürecektir yani. Hani şu komboyu attığınız zaman Mesela dört tane beş tane yaratık var. Hiç ben ölmeyeceklerini zannetmiyorum. Yani şununla çektiniz. Şunu attınız. F biri attınız. Şunu attınız. Sonra bunu attınız. Yani burada öldü zaten. Ben artık şu an overkill aşamasına geçtim. Hani hala daha ölmediyse hadi Distortion'da birazcık survival'da sorun yaşadınız. Disto bastınız. Tekrar üç attınız, iki attınız, F bir attınız tekrardan. Artık daha ne kesiyorsun? Da şey Doom C M mi kesiyorsun? Ölmüş olması lazım yani çoktan e, yaratığın bu şartlar altında. E, o dolayısıyla Open World'da ya da story'lerde falan sorun yaşayacağınızı zannetmiyorum e, açıkçası e, bu şekildeyken. E, böyle bu mevzu. E, şeylere dediğim gibi gear hani çok fazla gözünüzü korkutmasın. Yani craftlarken, yani craftlıyorsanız özellikle biraz tabii e, şey olabilir lan neydi hani şu kafalık şu muydu, omuzluk bu muydu falan gibisinden e, bir şey yaşayabilirsiniz ama çok yaşamayın yani. O tek tek bakın hani T P'den e, bu stat setlerine sahip şeyi çektiğiniz zaman bir e, problem yaşayacağınızı e, ben zannetmiyorum. Onun dışında e, başka bir püf noktası olarak size bir e, tüyo daha vereceğim. Şunu içinde atmaya çalışın. Hitbox'ının. Yani çok önemli değil ama hani her şeyle minimal bütün püf tüyolarıyla anlatmaya çalışıyorum size. Dediğim gibi. Çünkü şunu mesela boşluğa doğru şöyle attığım zaman e, şeye doğru fırlatıyor. Nasıl desem. Interval şekli de üzerinde yazdığı gibi Blade Launch diyor ya üç tane Blade hasarı. İşte bunu random atıp kaçırmaması için mesela şuraya attınız diyelim ki. Tamam evet buna doğru vuruyor ama bunun hareketli olduğunu düşünün mesela. Yani size doğru geldiğiniz, sizin hareket ettiğinizi falan düşünün. Yani o yüzden daha çok içine doğru atarsanız şöyle içindeyken bunu atarsanız zaten nereye fırlarsa fırlasın içinde vuracaktır. Hani bunu işte Revenant'ta falan da mesela bu tip e, kullandığımız şeyler var. Hani hitbox içine skill atma olayını zaten e, aşina olanlarınız vardır elbet. Hani bunu hitbox'un tam içine oturtmaya denk getirin ama çok da önemli değil açıkçası. Hani o kadar e, kasmasanız da olur bir yetenek. E, onu e, söyleyeyim. E, bu şekilde. Ha derseniz ki ya ben hala zorlanıyorum. Sen hani öyle dedin ama ben hani zorlanıyorum gene de. Hani bu stat setleriyle şeyle dediğin stat setiyle bana daha çok survival lazım derseniz hani ne yapabilirsiniz? Klasik Celestial'le oynayabilirsiniz. E neden? E çünkü zaten hani Power ve Condi'den vurmamızın avantajı olarak Celestial stat setinin verdiği her şeyden gene faydalanıyoruz. Ee, gene Power'ından, işte Ferocity'sinden, bilmem nesinden, Condi hasarından falan e, faydalanıyoruz. İşte bir de üzerine Toughness'ınız, Vitality'niz, Healing Power'ınız falan bilmem neyiniz olmuş olur. E, Celestial oynayabilirsiniz yani.
E, onun dışında gene e, mesela Trailblazer oynayabilirsiniz. Yani hala daha da şey yapıyorsanız hani Toughness'a, Vitality'ye abanıp sadece Kondisel kısmından faydalanıp e, power hasarından faydalanmayarak, ama hasarınız aşırı düşecektir e, o Trailblazer setiyle. Yani e, onu söyleyeyim. Mesela e, şurada Combat'tan bir çıkıp hemen Trailblazer'a değiştireyim şeyimi, e, stat setimi. Hasardaki e, farkı sizlerle beraber e, görelim. Full kendimizi bir Trailblazer yapalım şöyle şuradan iki saniye. Hasardaki e, azalışı görün ama bayağı bir survival'ınız artacaktır. Demin on sekiz K civarı idi mesela e, canımız. Şu an buradaki canımız, hemen bakıyoruz, yirmi beş K'ya çıktı. Yani ama tabii buna karşılık olarak hani e, şeyimiz yok. Sadece Fury'den gelen kritik oranımız var e, gibi. Örneğin geçen seferlerde attığımız mesela Phantasm'lar sekiz dokuz K civarı vuruyordu. Şimdi mesela bir test yapalım hemen. beş K vuruyor. Yani e, gördüğünüz gibi yüzde otuz kırka yakın bir hasar azalışı var. Yani ama tabii Survival'da da o kadar bir artış var. Yani çok tavsiye ettiğim bir şey değil. Ama da hala daha da ben zorlanıyorum diyorsanız e, yapabilirsiniz yani. Bu arada demin o bahsettiğimiz patlama, bıçak fırlatma hikayesini buradan e, görmüş oldunuz. Tekrardan şöyle bir atayım. Şuradan bakın, rakibe doğru bir bıçak fırlayacak patladığında. Hani şöyle bir şık diye bir bıçak fırlattı. Bu trait'i de e, uygulamalı e, görmüş oldunuz, göstermiş olduk. E, bunu yapabilirsiniz yani ama bence Celestial yeteri kadar fazlası işinizi görecektir yani diye düşünüyorum. O kadar da artık e, abartmanıza bence gerek yok survival konusunda. Ama dediğim gibi yani Rampager'lı, Sinister'lı versiyonuyla da yetenekleriyle yeteri kadar hayatta kalacaksınızdır bence. Hani bir elementalist değil yani e, hayatta kalma konusunda ya da mesela bazen e, Necromancer arkadaşlar zorlanabiliyor F bir yeteneklerini e, kullanmadıkları zaman. Onlardan daha e, şey olduğunu söyleyebilirim. Güçlü olduğunu survival konusunda. Bu şekildeydi Condi Virtuoso e, rehberimizde. Yani eğlenceli, rahat, kolay bir class. Bence e, oynayın, oynattırın ve meta da bir class. Yani hani mesela işte Mechanist çok meta olmayabiliyor rahat olmasına rağmen ya da işte A F K Herald diye bir meta zaten yok hani. Tamamen e, Leech üzerine kurulu. Ama bu hani hem güçlü hem e, meta bir build. Uzun sürede meta olacakmış gibi e, gözüküyor ki zaten uzun süredir de meta. Yani e, E O D'den beri kendisi fena durumda değil. Yaklaşık iki buçuk üç senedir. Dönem dönem e, azalsa da artsa da O P'liği hala da e, listelerde yerini e, koruyor kendisi. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Hangi class'ın rehberini istersiniz, ne videosu istersiniz, ne yaparsınız bana haber verin. İnceleyelim, bakalım, değerlendirelim, e, videolarını çekelim. Bir abonenizi, like'ınızı alırım. Hadi görüşürüz. Bay bay.